Otorite'den herkese merhaba, ben Halit Bolkan. Yepyeni otomobillerin test sürüşlerinden motor sporlarına ve otomobil dünyasından en sıcak haberlere kadar dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Otorite başlıyor. Tam bir Volkswagen ve Jetta hayranı olan Alper Gülhan'la birlikteyiz. Alper Bey, Volkswagen sizin için ne ifade ediyor?
Öncelikle güven, kalite ve sürüş konforunu ifade ediyor. Bu markaya olan ilgim çocukluğumda başladı. Yurt dışında doğup büyüdüğüm için Volkswagen markasını zaten biliyordum. Çocukluğumda izlemiş olduğum Herbie filmi bu markaya olan sevgiyi arttırdı. Yıllar içerisinde ailemizde kullanmış olduğumuz Volkswagen araçları da bu güveni ve konforu yaşamama sebep oldu. Sadece tek bir model için değil, genel olarak marka ruhuna bir tutkumuz, ilgimiz, alakamız var. Seviyoruz. Bu sevgi de tabii ki bütün etkinliklerde her zaman rol almaya çalışıyoruz. Yurt dışında yapılan crash testlerin sonuçlarına göre tam bir aile otomobili olduğu ve güvenli olduğu ortaya çıkmış durumda ve bu yüzden bu markayı tercih ettim. Bundan sonraki tercihlerim de yine Volkswagen olacaktır.
O zaman Jetta özelinde otomobili kullanırken konuşalım.
Hay hay.
Peki Alper Bey, Jetta'yı tercih etmekteki sebepleriniz neydi ve yenilenen Jetta'da neler hoşunuza gitti?
Jetta'yı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri dıştan bakıldığında spor, bir genç, dinamik arabasıyken içeriden bakıldığında tam bir güvenli, konforlu, huzurlu bir aile arabasının iki konseptin bir arada birleşmesi var. Bütün bunların yanı sıra kullanmış olduğum araç bir dizel. Bunun düşük yakıt tüketiminin de katkısı büyük tabii. Şimdi sadece dizel olması yakıt tüketiminin olmasına sebep değil tabii. Şimdi bu kullanmış olduğumuz araç 1.4 TSI ve TSI motorunun düşük yakıt tüketiminin de olduğu bir aşikar. Bütün bu etkenleri de bir araya getirdiğimiz zaman kullanmış olduğum araç Jetta çok memnunum ve bundan sonra da Jetta'yı kullanmaya devam edeceğim. Yeni makyajlı Jetta'nın değişikliklerinden bahsedersek de beni cezbeden dıştan değişen bir ön tamponun, bir ön panjurun yanı sıra içeride yapılan bir kadran değişikliği, bir direksiyon değişikliği, komple bir ön panel değişikliği insana daha bir keyifli ortam yaratıyor araç kullanırken. Ve bu değişikliklerden ötürü de çok da memnunum.
Bir otoritenin daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Kaçırdığınız bölümleri ahaber.com.tr adresinde programlar sekmesinden izleyebilirsiniz. Soru, görüş ve önerileriniz için e-posta adresimiz otorite@ahaber.com.tr. Haftaya görüşmek üzere.